Herkese merhabalar. Herkes İyi Olsun'un 19. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden 16 Nisan Çarşamba. Gündemin en bomba magazin <laughs> haberlerini yorumlayarak programı açmak istiyorum. Niye güldüm diye sorarsanız kameraya ayarlarken o kadar arada kaldım ki biraz kilo almışım arkadaşlar. Çok mutsuzum. Bir 3 kilo kadar kilo almışım. Eski halime geleceğim diye çok korkuyorum. Hemen hızlıca bunu diyet ve sporla tamamlayacağım. Bir de size kızgınım. Şimdi Evrim Alasya gibi giriyorum konuya. Son videoma neden yorum yapmadınız? Neden beğeni yapmadınız? Lütfen ben size böyle rica ediyorum ama nedense beğeni ve yorum konusunda izlenmeyle arada bir uçurum oluyor. Her seferinde yani ilginizi çekmese bile benim buradaki devamlılığım için zaten hiç kimseden destek bulamazken kendimi kurtaracak tek yol buradaki istikrarım ve sizin o güzel yorumlarınız, mesajlarınız, destekleriniz olacak. O yüzden videoyu izledikten sonra hala abone olmayanlar oluyor. Kanala abone olmaları, beğenileri, yorumları başka yerlerde başka arkadaşlarıyla paylaşmaları benim için çok önemli olacak. Bunu da sürekli söyleyeceğim. Söylerken de bir yandan da diyorum ki insanları sıkma, üzme. Yani zorunda değiller ama yani desteksiz hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Gerçekten dünyada bu işlerde sanırım arkasında hiç kimsenin olmadığı, hiçbir şekilde kimseden destek görmeyen tek kişi bile olabilirim. Hemen en bomba olaylarla programı açmak istiyorum. Esra Erol'un programında son günlerde gündeme gelen bir kayınvalide damat ilişkisi var. 21 yaşındaki damat Cuma, nişanlısı Dilek'in annesi 47 yaşındaki Güldane'yi kaçırarak hamile bırakıyor. Ardından programa geliyorlar. Esra Erol kendilerine utanmıyor musunuz şeklinde bir soru yöneltiyor. Onlar da utanmıyoruz, utanacak ne var <laughs> şeklinde cevaplar veriyor. Hemen ardından programda gözaltına alındılar. Çünkü gözaltına alınmalarının sebebi bu Dilek isimli genç kızımız zihinsel engelli olduğu için onun üzerinden annesi vasi olduğu için bir engelli maaşı alıyor ve kızı tehdit ve şantajlarla sana şöyle yaparız, böyle yaparız, asarız, keseriz diyerek tehdit edip şiddet uyguluyorlar kıza. Kamuoyundaki tepkilerin üzerine RTÜK programa inceleme başlatmış. Yayıncı kuruluşların aile yapısı, çocukların korunması ve toplumsal değerler konusunda daha hassas ve sorumlu davranmaları gerekiyor şeklinde bir açıklama yapmış. Esra Erol da kendi programını, benim programımda konuların hiçbiri çok izlenmek için seçilmiyor. Var olan konuları gün yüzüne çıkartarak çözümüne, dolayısıyla toplum düzenine fayda sağlamış oluyoruz şeklinde bir açıklama yapmış. Yorumlarda da gördüğüm kadarıyla Esra Hanım'ın programında işlenen konularla ilgili bugüne kadar ne topluma fayda sağladı şeklinde eleştirenler olmuş. Şimdi hakkını yemeyelim. Bir şeyleri eleştirirken her <laughs> zaman dediğim gibi çok boyutlu bakmamız gerekiyor. Programa başvuran birçok kişiye uzaklaştırma kararı çıkarttı. Arkasında durdu. Evet, suçlu tek burada Esra Erol mu? Madem bu kadar halk şikayetçiyse pazartesi akşamı, salı akşamı hep ilk üçte Esra Erol'un programı. Sadece pazartesi ve salı akşamı da değil bu arada. Normal diğer günlerde de hep ilk beşin dışına hiçbir zaman çıkmıyor. Herkes programın toplum sağlığı için, toplum yararı için zararlı olduğunu söylüyor. Ama o zaman neden reytinglerde ilk sıralarda diye de bir sormak istiyorum burada.
Bir de şu çok garip geliyor. Sanki bunlar hiç olmuyordu da programda ilk defa oluyormuş gibi bazı insanların tepki vermesi de beni çok şaşırttı. Daha önce bu programda çocuğu olmadığı için gidip komşusundan çocuk yapan bir kadın ve karşı taraftaki kişinin durumunu konuşmadık mı? Hatta o kişi sokakta insanlardan dayak yemedi mi? Bunun gibi bir sürü örnek olmadı mı diye de sormak istiyorum. Hem bir yandan bu içeriklere tepki gösterirken bir yandan da ekran başına geçip deli gibi izleyen bir kitle var. O zaman halkın kendine bir öz eleştiri yapması gerekiyor. Yani madem bu kadar biz bunlardan rahatsız oluyoruz, o zaman bu içerikleri neden çabuk tüketiyoruz şeklinde bir öz eleştiri yapıldığında zaten sorunun cevabının karşılığını alacağını düşünüyorum. Esra Erol'u da suçlamıyorum burada bu konuda. Yani neden böyle bir programı vardan ziyade ekranda sağlık ve bilime dair bir sürü program var arkadaşlar. Hepsi ilk yüze giremiyor. <laughs> Ama Esra Erol'un programı her gün dediğimiz gibi zirve oranlar alıyor. O yüzden suçu birine atmak yerine toplumun gerçeğini gün yüzünde bulundurup ona göre yorumlar yapmak daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Veriler de ortadayken de Esra Erol'u maalesef ki suçlayamıyorum burada. Eleştirdiğimiz çok konu var. Mesela orada işte kayınvalideyle damadı diyor ki hiç utanmadınız mı işte. Mesela o tamamen bir reyting unsurudur. Yani burada kimse kendini kandırmasın. Utansalar zaten böyle bir şeyin içinde bulunurlar veya bulunmazlar kişilerin etik ahlaki değerlerinden dolayı. Toplumdaki birçok insan bunu kabul etmezken onlara göre gayet normal geliyormuş ki damat bugün gözaltına alınırken bir görüntüsü geldi. Ona da çok güldüm. Yani gülüyorum ben, kimse kusura bakmasın. Artık gülmezsek deliririz. Öyle bir durum var.
Pişman mısınız?
Yok.
Pişman mısınız?
Pişman mısınız şeklinde sorulduğunda yo diyor kendisi. Babası da damadın açıklama yapmış. Benim oğlum sapık diye ben karşı tarafı çok uyardım. Evinize almayın şeklinde daha önce bir sürü konuşmam oldu ama onlar ısrarla aldı diye. Onlara asla katılmıyorum. Oradaki ağlayan diğer tarafın eşi, gerçekten çok üzüldüm. Ona da programda bir sürü kişi yardım etti. Yardım talebinde bulundu. O genç kıza da çok üzüldük. Yani dediğim gibi bu olayların bir sonu olmayacak. Bundan birkaç ay sonra, birkaç sene sonra yine duyacağız, yine göreceğiz, yine okuyacağız. Zaten oluyordu. Hep mi vardı? Eskiden hiç yokken şu anda mı arttı? Ya da eskiden de zaten var mıydı da sosyal medya ve basın bu kadar yaygın olmadığı için insanlar mı duymuyordu? Bunlar hep konuşulması gereken şeyler. Buradaki RTÜK'ün de politikasını eleştirmek istiyorum. Yani siz bugün konuşursunuz, 2 gün sonra hiçbir şey olmaz. İnsanlar unutur. Öyle olacak arkadaşlar. Yani bunun bir sonu olmayacak. Bunun sonu olması için izleyicinin net bir tavır alması lazım. Madem siz bize bunları veriyorsunuz, biz de rahatsızız, o zaman izlememeniz gerekiyor gibi bir durum olacağı için bunun bir sonunun olmayacağını düşünüyorum her zaman. Esra Erol'un programı ile ilgili yine son dakika bir gelişmesi oldu. 9 aydır aranan 7 Temmuz 2024'te İstanbul Halkalı'da babası Mahmut Aydın ile yaşadığı tartışmanın ardından evden ayrılan Fatih Aydın'ın maalesef ki cansız bedeni bulundu. 21 yaşındaki Fatih Aydın'ın kaybıyla ilgili annesi Rabia'nın programda çelişkili ifadeleri sosyal medyada gündeme gelip tepkileri çekmişti. Kaybın ardından bu olayın bir kayıp mı cinayet mi olduğu uzun zamandır konuşulurken olayda sona gelinmiş arkadaşlar.
13 Nisan 2025'te Küçükçekmece'de Fatih Mahallesi'nde metruk bir binanın alt katında çürümüş bir erkek cesedine rastlandı. Bu cesedin Fatih'e ait olup olmadığı merak konusuyken DNA incelemeleri sonucunda bu karara ulaşılacaktı. Son dakika gelişmelerine göre maalesef ki bu cesedin 21 yaşındaki Fatih Aydın'a ait olduğu ortaya çıktı. Cesedin üzerinde yeşil tişört ve siyah pantolonun bulunması Fatih'le birebir örtüşmüş. Çünkü Fatih de kaybolduğunda üstünde aynı o renklerde kıyafetler mevcutmuş. Adli Tıp Kurumu'nda yapılan DNA testi sonucunda da cesedin zaten Fatih'e ait olduğu belirleniyor. Aileye acı haber ulaştırılmış bugün. Fatih'in ölüm nedeniyle ilgili halen henüz net bir bilgi yok. O cesedin oraya sonradan mı konuldu? Zaten orada mıydı da yeni mi fark edildi? Bununla ilgili olayın netlik kazanması yine Esra Erol'un programında gündeme gelecek. Cinayet şüphesiyle de ilgili derin bir soruşturma başlatılmış durumda. Bakalım, merakla bekliyorum. Siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben programı pek takip edemedim. Anne Rabia'ya ait çok soru işareti var kafada. Annenin bu olayda bir dahiliyetinin olup olmadığı izleyiciler tarafından aylardır konuşulan konular arasındaydı. Sizler bu olayla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Kızılcık Şerbeti'nde yine sular durulmuyor. Diziden son haftalarda ayrılan Pembe karakterini canlandıran Sibel Taşçıoğlu sosyal medya hesabından dizinin senaristi Zeynep Gür'ü takipten çıkmış. Bu olay fanlar tarafından hemen sosyal medyada en çok konuşulan konular arasına girdi. Çünkü Sibel Hanım'ın ayrılığının yapımcıyla bizzat kendisinin görüştüğü için bir ay önceden kendisine bildirildiği konuşuluyordu. Ardından bir magazin programında Ece Erken'in sunduğu Gel Konuşalım programında Ece Erken ve Nur Tuğba Algül bu ayrılığın Sibel Hanım'a senaryodan bir hafta önce teslim edildi ve Sibel Hanım'ın da şok olduğunu söylemişti, iddia etmişti. Şimdi olaylarda çok karışıklıklar olduğu için net herhangi bir şey sunulmadığı için hiçbir zaman şu doğrudur bu doğrudur diyemeyeceğim ben ama konuyla ilgili Zeynep Hanım'a mesaj attım ve şunları söyledi kendisi. Vallahi ben de haberlerden öğrendim takipten çıktığını. Bu bir hikaye meselesiydi. Hep profesyonel düşündüm ve böyle de devam edecek. Dizi mantığında hikaye esastır. Bizim amacımız da hikayenin bir 30 bölüm daha devam etmesidir. Ben kendisini takip ediyorum. Tepkilerin de sosyal medyadan verilmesini biraz çocukça buluyorum. Şahane oyunculuğu için de kendine teşekkür ediyorum demiş. 100 bölüm ve her bölüm 150 dakika senaryoyu teslim etmekle biz görevliyiz. Birine garezimizin olması mümkün değildir. Ben kimseye küs değilim, profesyoneliz şeklinde Zeynep Gür bir cevap verdi bize. Teşekkür ediyoruz cevap verdiği için de. Yani burada dediğimiz gibi işin bir tarafında bazı insanlar birilerine kırılabilir. Diğer tarafta da herhangi bir kırgınlığın olmadığı yazılmış. Dizinin muhafazakar seküler çatışmasında muhafazakar tarafı tutan bir baş karakterin böyle bir diziden ayrılması çok garip gelmişti. Şöyle düşünmüştüm. Yasak Elma'yı da bu senaristler yazmıştı biliyorsunuz ki. Evet, orada da bir sürü baş karakter çıktı ama orada Eda Ece ve Şevval Sam ayrılmadı diziden. Dizinin zaten baş karakterleri finale kadar devam etmişti. Ama burada bir anda dizinin baş karakteri Pembe diziden gönderildi. Şimdi Mustafa delirecek, akıl hastanesine kapatılacak. Sezon finalinde bomba bir olay gerçekleşecek. O da muhtemelen Işıl'ın Pembe'yi zehirlediği olay olacak diye düşünüyorum. Bir ayrılık söz konusuymuş. Aliye Uzunatan biliyorsunuz ki diziye veda edecek ama başka bir ayrılık daha gündemdeymiş. O ismin de netleşmesi bu Nisan ayında şu anda, Mayıs'ın sonuna kadar net olur diye duyarız. Yani bilemiyorum. Burada halen net bir şey konuşamıyorum ben. Çünkü Şimdi bir şey yok diyoruz. Herkes çok profesyonel diyoruz. Ardından biri birini takipten çıkıyor. Birinin diğerini takipten çıkması aralarında bir sorun olduğunun göstergesi midir? Evet öyledir. <laughs> Öyledir, doğru. Yani birini durup dururken neden takipten çıkar bir insan? Onunla aynı sosyal medyada yer almak istemez. Bir kırgınlık olabilir. Ona bir cevap vermek isteyebilir. Ona bir tepki göstermek isteyebilir. Yani çok arada kaldım bilmiyorum ama Feyza Civelek'le arasında bir sorun oldu falan filan, o iddialar hiç beni iplemiyor arkadaşlar. Yani inanamadım onlara. Feyza Hanım'a da sordum. Dedi, kendisi de dedi yani biz Sibel ablayla hala daha konuşuyoruz, görüşüyoruz. Ayrılığın ardından bizim dostluğumuz bitmedi dedi bana da. Gülüp geçiyoruz bu haberleri dedi. Yani çok arada kaldım dedim ya, işte benim stilimdeki o çorbacıda ne konuşulduğunu hiçbir zaman kimsenin öğrenemediği gibi buradaki ayrılığın da arka planını sosyal medyada birkaç kişinin yorum ve tahminlerinden başka net bir şekilde hiçbir zaman konuşamayacağız sanırım. Burada konuyu size bırakmak istiyorum. Siz neler düşünüyorsunuz bu ayrılığın ardından? Yorumlarda buluşalım. Bana bir fikir önerisinde bulunun. Ben de ona göre bir çıkarım yapabileyim. Türk televizyonlarının 9 canlı dizisi Şakir Paşa ailesinde yine sular durulmuyor arkadaşlar. Daha öncesinde dizinin bir RTÜK radarına girme durumu vardı. Biliyorsunuz ki RTÜK'ten ceza aldığı için ekranına ara vermek durumunda kalmıştı. Başrol oyuncusu Cem Yiğit Üzümoğlu bir paylaşım nedeniyle gözaltına alınıp geri bırakılmıştı. Kartal'da platodaki çekimlerde büyük bir yangın meydana gelmişti ve dizi ekibi 70 milyona yakın bir zarar elde etmişti. Ardından yine bir ara verilmişti. Geçen haftalarda reklam gelirlerini karşılamadığı için yine bir ara verildi. Ardından bu haftaki son bölümü reytingini yükseltti. Tam güzel her şey yoluna giriyor derken bu sefer bu sabah saatlerinde yine bir yangın meydana gelmiş. 16 Nisan 2025 sabah saatlerinde Büyükada'daki Nizam Mahallesi'ndeki tarihi konakta henüz belirlenemeyen bir nedenle üst kattaki bir odada yangın çıkıyor. Yangına ilk müdahaleyi set çalışanları yapıyor. Yapım amiri Serkan Sük, yani lakabı Taki olarak daha önce kendisi bir kalp ameliyatı geçirmiş. Bu yangını söndürmeye çalışırken durumdan etkilenip kalp krizi geçiriyor ve ardından maalesef ki vefat ediyor. Olayın ardından set çalışmaları durduruluyor ve oyuncular evlerine gönderiliyor. Hemen ardından dizinin final yapacağı iddiaları ortaya atılmış ama dizi yeni sezonda zaman atlamasıyla ekrana gelecek ve 16. bölümde sezon finali yapacak. Şu anda herhangi bir final kararı mevcut değil ama sürekli ara ver, ara ver, geri çek, RTÜK'ten ceza ye, konakta yangınlar çıksın. Tabii ki de bunlar diziyi olumsuz etkiledi. Çünkü şu andaki reytingleri zaten yeni sezon için hiç yeterli değilken bir de üzerine bunlara rağmen helal olsun diyorum, devam ediyorlar. Bu üzücü olayda keşke olmasaydı. Yapım şirketi bir açıklama yapmış bu olayla ilgili. Bilindiği üzere biz bugün çok büyük bir kayıp yaşadık. Değerli çalışma arkadaşımız Taki Serkan Sükyen'i kaybettik. Acımızı ifade etmek için şu anda kelimeler kifayetsiz. Yangın çekimler başlamadan önce hazırlık ekibinin çekim ekibini beklemekte olduğu bir anda ve köşkün çekim mekanı olarak kullanılmayan bir odasında vuku bulmuştur. Her türlü yangın güvenliği tedbirleri ve iş güvenliği tedbirlerimiz tam olarak alındığından yangına hızlı bir şekilde müdahale edilmiştir. Henüz olayın çok yeni bir olay olması nedeniyle yangının çıkış nedeni tam olarak tespit edilememiş olup konuyla ilgili olarak Adalar İtfaiyesi'nin yangın raporu beklenmektedir. Kalp krizi olduğunu düşündüren bir durumda köşkün dışında bir anda bilincini kaybetmesi üzerine kendisi prodüksiyon aracıyla 5 dakika içinde hastaneye yetiştirilmiştir.
Ancak hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen maalesef Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Bu vesileyle Serkan'ı kurtarmak için canla başla çalışan Büyükada Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, doktorları ve tüm sağlık ekibine teşekkürü borç biliriz. Serkan Sügen canımızda çok sevilen ve sadece bizlerin değil tüm sektörün birlikte çalışmaktan büyük keyif aldığı bir arkadaşımızdı. Başta ailesi olmak üzere sektörün başı sağ olsun şeklinde bir açıklama yapmış Medyapım. Ama bu sabah saatlerinde benim sosyal medyama dizinin arka planında çalışan bir kişiden öyle bir iddia geldi ki bu olayda yapım şirketi diyor ki her türlü yangın güvenliği tedbirleri ve iş güvenliği tedbirlerimiz tam olarak alındığından diyor ama arka planda çalışan birisi de bana öyle bir mesaj attı ki ben inanamadım. Mesajda şunlar geçiyor. İşte ismini vermeyeceğim o kişinin çünkü işinden olmasını istemiyorum. Şakirpaşa dizisinde çalışıyorum. Bugün Büyükada'da Şakirpaşa konağında yangın çıktı ve yapım koordinasyon çalışanı Serkan Sügen yangında hayatını kaybetti. Yapım şirketi bunun kalp krizi dedirtiyor ama bir ihmal sonucu meslektaşımız ve ilgili birimlere yazıyoruz. Sizin de medya olarak bilginize. Sette ne ambulans ne iş güvenliğine dair hiçbir şey hiçbir zaman bulunmadı. Bunun sonucunda da bizim canımız, meslektaşımız hayatını kaybetti şeklinde bir mesaj aldım sabah saatlerinde. Konuyla ilgili herkesin cevap hakkı saklıdır. Bir olay varsa o olayın karşılığında insanlar sorumluluk alıp evet bunlar bunlar oldu, biz çok bununla ilgili pişmanız, özür dileriz şeklinde açıklamalar yapmakla yükümlüdür karşı taraflara. Arka plandaki çalışanlar bunları söylerken sizler de ne hikmetse diyorsunuz ki bizim sette bütün yangına dair ekipmanlarımız tam teşkilatlı olarak mevcuttur diyorsunuz ama gerçekten bilemiyorum yani bu dizide olanlar çok garip. Kimileri diyor ki sürekli bir kundaklama iddiaları gündeme geliyor. Kimileri diyor ki Büyükada'da neden hiçbir şekilde başka yerlerde yangın çıkmazken Şakir Paşa'nın çekildiği konakta yangın oluyor diyor. Konuyla ilgili oyuncular o kadar çok üzgün ki bugün Cem Yiğit Üzümoğlu sabah saatlerinden itibaren o kadar çok ağlamış ki. Yani burada demek istediğim tek şey, umarım ki bir ihmal söz konusu değildir. Çünkü arka plandaki ekip çok sinirli olacak ki bana bugün böyle mesajlar geldi. Herkesin cevap hakkı saklıdır. Konuyla ilgili ne olacağını da ilerleyen günlerde size yine aktarmış olurum. Bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, videoyu beğendiyseniz yorum ve beğenilerinizle yanımda olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda cumartesi akşamı görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.